Arkadaşlar bugün zombi moduna giriyorum ama bu sefer konuşacağım. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, geldik yerimize. Şimdi şöyle motorumuzu yazalım. Aha bu sefer aha reklam gelmedi, şanslıyız. Şöyle ben kaskı giymesini beklemeyeyim. Tamam şimdi. Hatta bir tane bölümde böyle gidiyorduk. Buraya uçakla gelmiştik. Ama hileyle gelmiştik. Yani en genel ama yani en genelmeyecek şekilde gelmiştik. Of. Aha, şaka yapıyorsun. İn bakalım. Şaka yapıyorsun. Çok yukarıda oldu. Çok aşağıda oldu. Abi ad... Ben niye hiçbirine denk getiremiyorum? Kuyruğuna geldi. Bu korkuyor, kaçıyor kesin ha. Hadi. Ben niye çatamıyorum? Dur belki yaklaşacağım. Motor nerede? Ana orada yumurta var. Bebek var mı lan? Oğlum bebek gelse efsane olur lan. Nasıl durum bizim işimiz böyle. Ya bu yok oldu. Anası. Hayır pardon. Hmm, şöyle şurayı. Çok mu yakınım? Bir tık yakınım. Yakınım, çok yakınım. Kaç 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 kaç. Kaç. Nerede? Anası da. Bu videoda çok fazla anası yetim dedim. Çok korkuyorum.
Ya oğlum ölsene. Bu sefer ölmezse yanına gidip kendimi öldüreceğim. Şimdi ölüyormuş. Nasıl boşver. Birazcık yakınlaşacağım. Ha gitsene. Lan oğlum burada varmış. Ama benim hedefim bu. Ben bunu istiyorum.
Pek anlamadığını anlamış gayet
Bu sefer ölecek şimdi. Evet, bunlar üçüncüyü öyle yap.
Yani
Tamam, şunun ölüsünün yanına gideceğim. Of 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 of. Şimdi tam içimde spamlanması yok mu bir tane? Burada çizgi var. Lan. Oğlum yok oldu. Dur onun diğerinin yanına gideceğim ve suratına bakacağım. Diğeri de yok oldu. Aha orada bir tane var. Gel bile bile bile. Gel bile bile. Gel bile bile. Bana sinirlendi mi? Anasını. Hah. Ya bana sinirlenme mi? Aha küçük var lan. Ana küçük ne haber la? Gel bile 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 bile. Bay bay. Buradan yanına geçeceğim. Ve yine yanından geçeceğim. Dur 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 dur. Şunu sana şöyle pompa atayım. Oğlum bu hemen öldü tekte. Dur küçük. Küçük bu normal bir şey. Dur lan üzerinden geçeceğim. Değil mi bak lan yerim. <laughs> Yeni doğmuş tekte ölmüş. Onun içinden geçtim lan. Şimdi şu... Oğlum doğduğu gibi öldürdüm lan.
Çüş çüş çüş.
yirmi beş dakika sonra
Büyük, büyük ihtimalle kötü kelime kullandığım yerleri keseceğim.
o üç dakikalarda
Çünkü küfür etmek istemiyorum.
beş tane çözebildim. on var.
Aralarından geçeceğim lan.
Gerçekten
Oha üç tane var. Ben nasıl geçeyim aralarından?
buna ortaya koyuyoruz. Hemen başlayalım. İlk dakikamızda bir
Kaç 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 kaç. Videonun sonunda kesin öldüğüm için videoyu kapatacağım ama.
son on
Dur lan. Dur.
anlasın oradaki
Motordan atlay atlarsam burada motor ileri giderim.
senin bu dersin böyledir. Doğru mu yaptın, doğru yaptın.
Hayır yapamadım ama motor ya, motor gitti. Ben kaldım.
Daha güzel bir şeyler
Yeni, yeni bir motor çağırmam lazım.
çözerse bir şekilde çözdü, tamam herkesin çözmüşsün diye kabul edelim falan diyoruz.
Dur ben de motorun geçiş yerden geçebilir miyim?
Yanını çözemeyiz soruları.
Lan.
Son yirmi dakika.
Oğlum o kadar kolay mıydı lan gitmek?
Pasif kalıyor olmak
Bak buradan geçilmiyor ama oradan geçiliyor. Ne haber?
ellinci dakikaya kadar
<laughs> Neyse boşver. Tamam gelin tamam geçelim buradan.
o yüzden ya o davranışımızı değiştireceğiz ya da zihnimizi tamamen yeni çağıralım bunu.
Bir saniye. Tamam.
Sana verdim. Ben sürekli sayı verdim.
Abi bu ne lan?
Çay içelim, ne yapacağım ama
Çok yavaş. Bana çok daha hızlı motor lazım. O ne lan? <gasps> Vallahi bir ilk defa görüyorum ve oğlum dinozor yerine kapısı mı varmış lan? Neyse bunu daha çok merak ediyorum. Oğlum neler varmış lan bilmiyormuşum ben. Vıy, o motorun gücü yetmedi lan. Of of of. Ha, orada da tren var. Dur ölmeyeyim. Şu kadar canım gitti lan. Hı, hı. Motor ta suya girmiş abi. Ha, şöyle motor binelim. Abi suyun içinde sürülen motor. Motorun içinde su, pardon, suyun içinde motor sürebilirdiniz, biliyor muydunuz? Happy birthday to you. Mandalina suyu. Durun. Hatta bir saniye. Hatta bir saniye. Şöyle.